İstanbul Ticaret Borsası, İstanbul ve Türkiye'nin hizmetinde. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, yüz üç emekli amiral imzasıyla yayınlanan darbe imalı bildiriyle ilgili yaptığı açıklamada, bu bildirinin amacı büyüyen, güçlenen, savunma sanayisi içindeki yerlilik oranı sürekli yükselen bir yıllık küresel salgının olumsuz etkilerine rağmen ihracatı rekorlar kıran Türkiye'nin önüne set çekmektir dedi. İstanbul İli Tarımsal Yatırım Projelerinin değerlendirildiği İl Proje Değerlendirme Komisyonu toplantısına İstanbul Ticaret Borsası'nı temsilen Yönetim Kurulu üyesi Ömer Tekin Aslan katıldı. İSTİB Nisan ayı meclis toplantısı koronavirüs tedbirleri kapsamında video konferansla gerçekleştirildi. İSTİB Başkanı Ali Kopuz, güncel ve ekonomik gelişmeleri değerlendirdiği konuşmasında pandeminin tüm olumsuz etkilerine rağmen ihracatımızda ard arda güzel haberler geldiğini belirterek Türkiye pandemiyi fırsata çeviriyor dedi. Başkan Ali Kopuz bu aşamadan sonra yapılması gerekenin ihracatta artan pazar payımızın kalıcı hale getirilmesi olduğunu belirtti. Toplantının son bölümünde meclis üyeleri sektörlerine ait sorun ve çözüm önerilerini dile getirdiler. İSTİB üyelerine yönelik gıda işletmeleri için yasal sorumluluklar eğitimi online olarak gerçekleştirildi. Veteriner hekim Serkan Tosun tarafından verilen eğitimde kanun ve yönetmeliklerindeki değişikliklere değinerek gıda işletmelerinin resmi otoritelere karşı yasal sorumlulukları, üreticilerin tabi tutuldukları resmi denetim süreci konularında gıda işletmeleri bilgilendirildi. Ramazan ayının başlangıcında bir açıklama yapan İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, bu Ramazan pandeminin gölgesinde biraz da buruk olarak eriştiğimiz ikinci Ramazan ayı. Ancak inanıyorum ki bu durum aziz milletimizin en güzel erdemlerinden olan yardımlaşma ve paylaşma gibi beşeri görevlerimizi asla unutturmayacaktır. Bu duygularla aziz milletimizin ve tüm İslam aleminin Ramazan ayını tebrik ediyorum dedi. İSTİB Başkan Yardımcısı Hakkı İsmet Aral, A Para T V'de yayınlanan İşin Sırrı programına konuk olarak İSTİB Gıda İsrafını Engelleme Projesi kapsamında yapılan çalışmaları anlattı.
Ve maalesef gördük ki e, dünya ortalamasının e, yakalamış durumdayız.
İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu üyesi ve et sektörünün duayenlerinden Mehmet Erkan Özefe, Hakk'ın rahmetine kavuştu. Özefe'nin yerine meclis üyeliğine Ahmet Cumik, Yönetim Kurulu üyeliğine Meclis Başkanlık Divanı Katip Üyesi Emre Acar, Acar'dan boşalan Meclis Başkanlık Divanı Katip üyeliğine de Meclis Üyesi Osman Berberoğlu getirildi.
İstanbul Ticaret Borsası iki bin on altı iki bin on sekiz büyüme hızı en yüksek olan ilk yüz şirket arasında olan üyelerine plaket veriyor. Türkiye'de en hızlı büyüyen şirketler arasında beşinci sırada bulunan İSTİB üyesi S B S Bilimsel Biyoçözümler Sanayi ve Ticaret A Ş'ye İSTİB adına Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Beşir Kılıç ve Meclis üyesi Emin Demirci tarafından plaket takdim edildi. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz birinci yılı münasebetiyle yaptığı açıklamada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Türk milleti için önemine dikkat çekerek Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında ülkemiz işgal altındaydı. Bu işgali sonlandıran Gazi Meclisimizin verdiği mücadeledir. Bu Gazi Meclis, Türk milletinin istiklal ve istikbalini temsil eder dedi. İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakkı İsmet Aral, Gıda İsrafını Engelleme Projesi kapsamında Beykoz Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölüm Başkanı Profesör Doktor Yaşar Birol Saygı'yla bir toplantı gerçekleştirdi. İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakkı İsmet Aral, Gıda İsrafını Engelleme Projesi kapsamında Ankara Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümünün düzenlediği konferansa katılarak Gıda İsrafını Engelleme Komitesi'nin çalışmalarını anlattı ve Gıda İsrafını Engelleme Proje Yarışması hakkında bilgi verdi. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü dolayısıyla yayınladığı mesajda, bizim kültürümüzde, geleneğimizde ve inancımızda emek en kutsal değerlerden biri. Bütün emekçi kardeşlerimizin Emek ve Dayanışma Günü'nü kutlarım dedi. TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Ege ve Marmara Bölge toplantısına katıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu başkanlığında gerçekleştirilen toplantıda Ege ve Marmara Bölge Oda Borsa Başkanlarıyla istişarelerde bulunuldu.